Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür elhamdülillah. Bugün videomu şöyle bir Sümeyye'nin köşesinden başlayayım dedim. Şöyle güzelliklerimle paylaşmayı başladım arkadaşlar size. Şöyle göstereyim. Şöyle aglenomaları hepsine bir 3 adet uç tür. Şöyle bakın bir saksıya koydum. Şöyle biraz bunu saksı değişimden sonra biraz solgun oldu. Biraz toparlanacak inşallah. Şöyle arkadaşlar. Bu kıpkırmızı olan idi arkadaşlar. Bu sefer yaprağı böyle bir yeşil karışık çıktı. Hep bakın şöyle kıpkırmızı, böyle pembe, böyle bu kırmızı çıktı. Bu pembeydi. Bu yeşili falan da yoktu böyle. Düz böyle kenarları yeşildi. Sonradan böyle bir sürpriz yeşil yaprak, yeşili çok olan yaprak çıktı. Şöyle arkadaşlar. Şu güzelime bakın. Durmadan çiçek açıp duruyorlar. Çok mutlu ediyorlar. Ben sarı açacak sanmıştım. Şöyle tomurcuklarından görünce. Sonra açtı. İçi sarı. Şöyle iki renkli. Şöyle arkadaşlar. Şuralarına da tomurcukları var. Öyle. Bu daha açmadı. Hep yavru verdi ama açmadı daha. Şunlar açtı. Baya baya açtı. Bitti. Yavrular da vardı. Bunlar da daha küçük, daha açmadılar. Bakalım. Şimdi açanlar şu açtı. Bu açtı. Şuralardan da biraz biraz şöyle küçük küçük yavrular geliyor arkadaşlar. İnşallah yine bol yavrumuz olacak. Şöyle. Bu da daha açmadı. Bu da çok sevdiğim tür. Şöyle bu açtı. Şöyle tomurcuklar üzerindeydi. Bayağı açtı bu da. Küçücük haliyle ama bir tane daha tomurcuğu varmış. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle bunlar daha küçüktü, hala da böyle yavaş büyüyen türmüş bu. Episkelerinde bazıları hemen coşurup büyüyor. Bazıları yavaş büyüyen türlerdenmiş arkadaşlar. Şöyle benim bir prensesim.
Şöyle yeni yaprak çıkarttı. Kökleri böyle havada. Biraz kökleri zedelenmiş galiba. Buradakiler döküldü kuruyup. Şunlar iyi. Ben su sepmedim. Belki su sepmek lazım. Bunları nemlendirmek lazım. Fis fis yapınca şuralarından kökleri çıkacak arkadaşlar. Yeni yeni taze taze. Bir vakit ayırıp buna su sepemedim arkadaşlar. Bunu alan arkadaşlar aklınızda olsun. Şuralarında da fıs fıs yaparsanız şöyle kökleri şu sopayı böyle yapışıp daha da güzel olup kuvvetli olur bu. Öyle arkadaşlar. Şurada aglaonemam var. Bu da güzel bir aglaonema arkadaşlar. Satışta da var bundan. Koleksiyon turum. Şöyle. Kendime ayırmamıştım koleksiyon turdan sonra çiçeğini görünce açtıktan sonra hemen kendime de bir ayırdım bir tane. Bu silver. Bu patayam. Ne zaman video çekersem bunlar çiçeklerini koparıyorum görünce. Çiçeklerini koparınca yeni yeni taze taze yapraklar geliyor arkadaşlar. Şöyle. Bu da şöyle deve tabanım. Bunda variegata yine çok hoşuma gidiyor. İnşallah o da nasip olur. Bu bayağı büyüdüğü için kurdelen biraz sanki sıkıştı. Şöyle yaprakları şey oldu. Onu ayırmam lazım. Bu Rapunzel'i de saçlarını kestim. Şöyle arkadaşlara göndermek için. Şöyle oldu. Bu da sarmaşığım. Şöyle marantalarımı da bir araya koydum. Ektim. Ekim yaptıktan sonra şu yaprak sararmış. Tabii öyle olur. Saksı değişimden sonra kesinlikle yapraklar sararır. Öyle arkadaşlar. Şöyle bu aglaonemam. Daha yavrusu yok. Bakıyorum yavru var mı diye. Şunu da sararmış yaprağı. Şöyle alayım. Bunda yavrusu yanından şöyle daha bir yaprak haliyle duruyor. Öyle. Bu aglaonemam da şöyle bakayım. Bazen yapraklar sararıyor arkadaşlar. Yenileri gelince yapraklar sararıyor. Öyle şu güzelim de çok güzel maşallah. Yanından yavrusu da büyüyor.
Öyle teyzeleri, çiçekleri paylaştım. Şimdi şu güzeli de paylaşayım arkadaşlar. Minnaciklerimi. Bunlar biraz daha şöyle şu büyüdü. Bu biraz daha büyüdü. Ayırsam mı, ayırmasam mı düşüncesiyle duruyorum. Şurası bir çürüme oluşmuş. Acaba buna da çürüme gelir mi diye korkuyorum. Şurada bakın yoktu çürüme. Çürüme oluşmuş. Buna da geçebilir diye. Bilmiyorum. Bir denemem lazım. Bakalım saksıya ayırınca yaşar mı yaşamaz mı? Kısmetimizde olursa yaşar. Kısmetimizde olmazsa yaşamaz. Yapacak bir şey yok. Şunu ayırmam lazım. Yoksa buna da çürüme geçer diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar. Çok hava sıcak olduğundan da böyle olmuş olabilir. Burası Havva Hanım'ın çiçeklerini buraya koydum. Burası Ayşe Hanım'ın çiçekleri. Havva Hanım, Ayşe Hanım, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Havva Hanım elden alacak. İnşallah. Şöyle göstereyim yine şuradan bir şey şöyle yeni çıkaracak galiba. Bir saksıya alıp yani üzerinde toprak dökerse belki yanından da şöyle verecek. Şuradan bir şey çıkmış. Şimdi balkona geçeceğim. Balkonu paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, şu menekşeleri satışa koydum arkadaşlar. Özel dursun menekşeler. Şöyle bakın. Şöyle. Bunun üzerinde çiçeği de var. Şöyle. Bunları da göstereyim. Çok güzeller. Çiçeklerinde resimlerini atmıştı. Aldığım yerden. Gerçekten üzerinde çiçekleri şu anda yok ama hepsi çok güzel bir menekşelerdi. Şöyle özel tür diye almıştım. Bunlar 120 TL'den arkadaşlar. Şöyle melek kanadım var. Bu melek kanadını Hatice Hanım da istemişti. Ona da arayamadım. Arasa ayırırım demişti. Daha arayamadım. Kargo ile meşguldüm bugün. Kargoları gönderdim, yaptım. Kaç kişininkini kargosunu bugün hazırladım. Buradan söyleyeyim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ahu ablacımın, Ebru ablacımın, Merve Hanım'ın, Ayten Hanım'ın, Fatma Hanım Atsız, Arda Köksal, Selamiye Hanım'ın ve Şuhede Hanım'ın kargolarını oluşturdum bugün. Arkadaşlar, kargonuzu gönderdim. Haberiniz olsun. Şöyle bu aglenomaları ekip koymuştum arkadaşlar. Toparlansınlar diye biraz kökleri şöyle çuruma yapmış serada. Bunlar biraz toparlayınca satışa koyarım demiştim. Toparladığını nereden bildim? Şöyle bir yaprak, yeni taze bir yaprak geldiğinden fark ettim. Buna da şöyle göstereyim. Şöyle bir yaprak geliyor. Bakın. Şöyle bir yaprak geliyor. Öyle arkadaşlar. Bu bir dallı 100 TL, iki dallı 200 TL. Sarmaşıklarında böyle saksılarına indirim yaptım arkadaşlar. 130 TL. Gerçekten çok güzel. Şöyle sarmaşığım. Şöyle saksıları 130 TL. Bardaktaki 100 TL arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim. Birkin 250 TL. Şöyle aglenoma 300 TL. Bu da 300 TL. Dikenler tacı 180 TL. Şöyle kuşkonmazlar 100 TL'den. Şöyle dratsena var 350 TL. Şu kalonşalar 70 TL, 50 TL. Şu antoryum, bunu da 180 TL'ye vereceğim arkadaşlar. Şu 150 TL Pelia. Arkadaşlar, hafızası dolmuş. Tekrardan video çekiyorum. Bu 100 TL, bu 200 TL. Aglenoma'da 250 TL. Bu antoryum almak isteyen varsa vardı, şey Nihal da istemişti. Yine bir arkadaşlar istemişti. Ha, Fatma teyzeciğim istemişti. Fatma teyzeciğim, belki bayanırsanız şöyle bir antoryumum var. Şöyle burası Hatice Hanım'ın çiçekleri. Hatice Hanım şöyle antoryumu var. Şöyle aglenoması var. Koleksiyon turu var. Şöyle dratsenisi var. Hatice Hanım, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Belki yarın kargoya vereceğim.
Şöyle burası Çiçek Dostumun çiçekleri. Çiçek dostum, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Zeynep ablamın çiçekleri. Zeynep ablacığım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Menekşe Hanım'ın çiçekleri. Menekşe Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Selin Hanım'ın çiçekleri. Selin Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Birsen Hanım'ın çiçekleri. Birsen Hanım, sizinkinde belki yarın kargonuzu yapacağım. Birsen Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burada yeni ayırdıklarım da var. Nihal Hanım'ın, Nihal'cimin böyle antoryumu var. Burada Emine Hanım'ın koleksiyon turu var. Şurada bir yine Sezen Hanım. Sezen Hanım'da bir ikini aglenoması var. Sezen Hanım, Nihal Hanım, Emine Hanım, sizler de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu İftariye Hanım'ın melek kanadı. Yine istediği Galatya turu var. Ondan getirince ekleyeceğiz. Şöyle burada Sibel Hanım'ın aglenoması ve antoryumu var. Sibel Hanım'ınki, Ceren Hanım'ınki, şöyle Ceren Hanım, Sibel Hanım. Şöyle burası Saliha Hanım'ın, burası Emine Hanım'ın, orası Gülseren Hanım'ın, Gülseren Hanım, Emine Hanım, Sibel Hanım, Ceren Hanım, Saliha Hanım, Sezen Hanım. Sizler de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burada da arkadaşlarım Hulya Gül Hanım'ınki, Elif Hanım'ınki, Fatma teyzecimin, Fatma teyzeciğim, Hulya Gül Hanım, Elif Hanım, sizler de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle bu Hatice Hanım'ın kargosu geri gelmişti. Kendisi aradı. Telefonu bozulmuş ve kendisi de hastalanmış, grip olmuş. Hepsi bir arada olmuş. Kargoya ulaşamamış. Kendisi aradı. Kargo parayı da ödeyeceğim dedi. Arkadaşlar, o kadar kendim şaşırdım. Bir hafta kargoda kalmış çiçekler hala çok güzel, iyiler. Sadece şunların kenarları biraz kurumalar olmuş. Toparlanacak. Şunlar karanlıkta aydınlığa bakacağım diye bayağı böğünlerini bukmuşlar. İnşallah böyle toparlanıp güzelleşecek. Şöyle arkadaşlar, videoda bölük bölük oldu. Hafızası dolmuş telefonumu. Hatice Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burası Fatma teyzemin çiçekleri. Arkadaşlar, menekşeleri, aglenomaları kaçırmayın derim. Beni destekleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Yorum yazan ellerinize sağlık arkadaşlar. Like'larını da unutmayalım. Yeni gelen abone olanlar da, yeni gelenler de desteklerseniz, yorumlara yazıp like'larınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sonraki videolara görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Şu güzelliklerle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.